Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Hayır, niye gerçek parayla satılıyor ya? Hayır, ilk defa oynamıyorum ama oyunda gerçekte süremediğim arabayı oyunda süreyim. Süremiyorum.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Modlu araç olsun işte, onu istiyorum.
Oğlum modlu araç paralı işte sunucuda.
Topa şekli ama modlu olsun yani.
Tamam kanka, paralı bunlar.
Bile olur ya.
Bedavaya kimse kimseye modlu araç vermez.
Hayır, bedavaya ama oyunda parayla. Oyun içi parayla bari.
Kanka oyun içindeki modlu araçlar gerçek parayla satılıyor real life'ta.
Hayır, niye gerçek parayla satılıyor ya?
Sen ilk defa mı oynuyorsun FiveM'e?
Arabayı oyunda
Ananı sikeyim.
süremiyorum. Zentorno olmasın abi ya.
Oğlum modlu araç veremem veremem. Sunucuda RAM yiyor.
RAM yesin kanka, sıkıntı yok.
Kankan değilim ben senden. 18 yaşındayım ben. 12 yaşındasın. 6 yaş büyüğüm senden.
O oyuncu girdiğinde de RAM yiyor.
Ta oyuncu girdiğinde RAM yiyor da şimdi bir dakika Ege, bir dakika bir dakika.
Ne, ne oldu ya?
Kanka modlu araç versem sana sunucu da RAM yiyecek. Onun için biraz para ödemen lazım.
Niye para?
Kanka.
Babam izin vermiyor. Babam izin vermiyor. Ben hala şey yapıyorum ya. Babam izin vermiyor.
Ya şimdi şöyle diyeyim sana.
Param da yok.
Sana versem diğer oyuncular da isteyecek, anladın?
Hayatımda modlu araba alamadım hiç. Bir tanesini şansı almıştım. Onun dışında da alamadım.
Ege ben
Abi vallahi ya, vallahi vallahi.
Ege Ege ben diğer şeylere geçiyorum.
Vardım Türk toyuna, düştüm hevi oduna. Aşık oldum Geralt'a, onun adı Gülseda.